Sabahattin Kudret Aksal çok yönlü bir sanatçıdır. Şair, oyun yazarı ve öykünün alçak gönüllü ustasıdır. Eserlerinde gündelik hayat, sıradan insanlar, küçük ayrıntılar, avarelikler, karşıtlıklar, derin bir gözlem, yalın ve duru bir anlatımla kendilerine yer bulur. Sanatçı, hikayelerini büyük ölçüde çocukluk ve gençlik çağlarına ait anılara, tanığı olduğu kişilere yaslarken, fonda hep İstanbul vardır. Gazoz Ağacı, İstanbul'un kenar mahallelerinden birinde sıradan insanların sıradan hayatlarının içinden akıp gider. Avare Saim'le Güzel Melahat'ın hikayeleri. Gazoz Ağacı, Aksal'a Sait Faik Hikaye Ödülünü kazandırmıştır.
Bunca oyunu kaybettiyse onun yüzünden. Olmayacak zamanda pencerede görünüp kaybolması yüzünden. Bir saatte tam üç kere entarisini değiştirmesi yüzünden. Yoğurtçu diye bağırıp yine de gözünü kahveden ayırmaması yüzünden. O kız olmasaydı ya da evleri kahvenin karşısında olmasaydı, boyuna pencereleri açıp açıp kapamasaydı, Saim her oyunda elin acemisine yenilir, adı gazoz ağacına çıkar mıydı?
Melahat, evlerinin penceresinde bir görünüp bir kaybolmakta, aklı fikri ve gözü hep onda olan Saim de her seferinde oyunda kaybetmektedir. Sürekli kaybeden Saim, her önüne gelene gazoz ısmarlamaktadır. O yüzden de adı gazoz ağacına çıkmıştır. Bir gün Sayım ve Melahat kaçarlar. Mahallelerinden uzakta, Beyoğlu'nun arka sokaklarında beşinci katta bir eve yeni bir hayatın umudunu taşırlar. Ancak başlarda heyecan veren her şey zamanla yavanlaşır ve sıradanlaşır. Her akşam gidilen sinemada çare olmaz. Beyoğlu'nun ışıltılı vitrinleri, Melahat'ın yıkılan hayalleri, tartışmaların alevi beşinci kattaki evi sarar. Sayım mahallesini, kahvedeki arkadaşlarını, sorumsuz günlerini özlemiştir. Melahat ise yalnız geçen gündüzlerinde can sıkıntısını terzinin çırağıyla gidermeye başlamıştır.
Saim'in mahalleye geri dönüp eve arada sırada geldiği günlerden birinde Melahat artık evde yoktur. Saim ertesi bahar arkadaşlarıyla gittiği Beyoğlu'nda Melahat'ı tekrar görür. Üzerinde ağır bir koku, yanında kalantor bir adam vardır. Sabahattin Kudret Aksal, İstanbul Üniversitesi'nde felsefe okudu. Şehir tiyatroları ve İstanbul Konservatuvarı'nda müdürlük yaptı. İlk şiirini bin dokuz yüz otuz sekizde Varlık, ilk öyküsünü ise Küllük dergisinde yayınladı. Yeni Edebiyat Hareketi ve garip akımlarının içinde yer aldı. Sonrasında yalınlığı terk etmeden dilde derinlik arayışına gitti. Bu dönemde ikinci yeni etkisine girdi. bin dokuz yüz doksan üçte yaşamını yitiren sanatçının eserlerinden bazıları şunlardır: Şarkılı Kahve, Gün Işığı, Bir Sabah Uyanmak, Eşik, Zamanlar, Gazoz Ağacı, Yaralı Hayvan, Şakacı, Kahvede Şenlik Var, Bay Hiç.